Merhaba, bu proje sunumunda bulanık mantık yaklaşımıyla kablosuz ağ parametreleri üzerinden A L E tahmini konusunu ele alacağız. Ben Fatma Didenur Özgüven ve arkadaşım Rojda Özevli olarak bu projeyi gerçekleştirdik. Projemiz kablosuz sensör ağlarına düğümlerin konumlarının daha doğru tahmin edilmesi için A L E yani ortalama lokalizasyon hatasını minimize etmeyi hedefliyor. Bunu da Mamdani tabanlı bulanık mantık sistemleriyle ve iki farklı üyelik fonksiyonu ile iki farklı defuzzification yöntemi kullanarak yapıyoruz. Sonrasında projenin amacı kısmına geldiğimizde projemizin amacı Anchor Ratio, Transmission Range, Node Density ve Iteration Count gibi dört farklı ağ parametresine göre A L E değerini tahmin etmek. Biz bunun için Python programlama diliyle geliştirme yaptık. Ee, kullandığımız kütüphanelere bakacak olursak da yine NumPy kullandık, Pandas kullandık, S K Fuzzy kullandık. Ee, N P, NumPy ve Pandas'ı veri işleme için kullandığımız kütüphaneler zaten bunlar. Scikit-Fuzzy de e, yine bulanıklaştırma yapmak için kullandığımız bir kütüphane. Scikit-learn'de metrikleri hesaplamak için işte M A E, M S E gibi değerleri hesaplamak için kullandığımız bir kütüphane. Matplotlib'le de görselleştirme yaptık. Ee, sonrasında veri hazırlığı ve evren aralıkları kısmına gelecek olursak, e, veri setimiz toplam yüz yedi satır ve altı sütundan oluşuyor. Ama biz bu çalışmada sadece ilk beş sütunu yani Anchor Ratio, Trans Range, Node Density, Iterations ve A L E sütunlarını kullandık. E, standart sapmanın olduğu sütunu kullanmadık. E, sonrasında e, Pandas'ın read C S V komutuyla önce biz veri setini okuduk kod kısmımızda ve iLoc'la da X ve Y yani giriş ve çıkış değerlerimizi hesaplattık. E, ayırdık daha doğrusu. E, her parametre için uygun evren aralıklarını belirledik sonrasında. Yani bu ne demek aslında? Mesela Anchor Ratio'nun evren aralığı için baktığımızda ondan başlayıp otuza kadar devam ediyor. Bunları en başta belirtmemiz gerekiyor çünkü e, üyelik fonksiyonları kısmında e, üyelik derecesini hesaplamak için evren aralıklarına ihtiyacımız var. Yine sonrasında kural yazmak için tabii ki. Hmm, gördüğümüz gibi mesela Anchor Ratio on ve otuz arasında yayılım göstermiş. Trans transmission Range on iki ile yirmi beş arasında göstermiş gibi. Daha sonra üyelik fonksiyonları kısmına geldiğimizde e, her de giriş değişkeni için hem üçgensel hem de Gauss tipi üyelik fonksiyonları oluşturduk biz. Her değişken için e, low, medium, high terimlerini tanımladık. Verilen bir evren aralığı mesela on ve otuz arası gibi düşünürsek, düşünürsek üç tane üyelik fonksiyonu üretti. Low düşük değerleri temsil ediyor, medium orta değerleri temsil ediyor, high yüksek değerleri temsil ediyor.
E, sonrasında kural tabanı kısmına geçecek olursak, e, yok bir saniye. Üyelik fonksiyonları grafiklerimizi tanımladık burada. E, yine burada da Matplotlib'de e, yardım aldık. Gördüğümüz gibi mesela bunları inceleyecek olursak, iletim aralığı için üyelik fonksiyonunu anlatacak olursak mesela gördüğümüz gibi e, daha önceki bahsettiğim kısımda da on ikiden başlayıp yirmi dört, yirmi beşe kadar gidiyor neredeyse. E, yine low, medium, high için farklı farklı üyelik fonksiyonları çizdirdik. Ortalama lokalizasyon hatası için de üyelik fonksiyonumuz mevcut. Sonrasında kural tabanı kısmına geçiyoruz. Biz bir model eğitmiyoruz burada. Biz burada e, belli başlı kurallar tanımlıyoruz veri setimize bakarak ve aslında modelimiz bu oluyor bizim. Yani bizim e, projemiz bu kurallara göre öğreniyor. E, her kuralımız dört giriş parametresinin bulanık terimlerinden low, medium, high'dan oluşuyor yani ve bir çıkış terimi belirliyor. E, sistemimizde toplam yirmi beş tane if then tipi bulanık kural tanımladık. Her kural dört giriş parametre, parametresinin bulanık hallerine göre bir çıkış belirliyor yani. E, mesela veri setimizde biz doksan sekizinci satıra baktığımızda e, low, medium yani anchor ratio'muz low olduğunda, e, trans range'imiz medium olduğunda, node density'miz high olduğunda ve iterations'ın e, medium olduğunda e, alemizi low olarak tahmin ediyoruz gibi kurallar yazılabilir. E, bu şekilde farklı verilere bakarak farklı tahminler yapabiliyoruz. Yani kurallarımız hem veri analizine hem de mantıklı ilişkiler kurmaya dayalı olarak belirlendi aslında. <clears throat> E, giriş değerleri uygun üyelik fonksiyonlarıyla fuzzify edilerek her terime karşılık gelen üyelik derecelerini hesapladık burada da. Ardından bu dereceler üzerinden kuralları aktive ettik. Her bir kuralın aktivasyon derecesini min operatörüyle hesapladık. Tüm kuralların sonuçları çıkış üyelik fonksiyonlarına göre max operatörü ile birleştirdik ve agregasyon yaptık burada da. <clears throat> Son kısımdaysa iki farklı berraklaştırma yöntemi kullandık biz burada. Center of Sum ve Weighted Average Method. Her iki yöntem de çıktı üyelik fonksiyonlarının merkezlerini ve ağırlıklarını kullanarak kesin ale değeri tahmini yaptı. Sonrasında simülasyonumuzu çalıştırdık bu kısımda. Yani kurallarımız aktive oldu. E, defuzzification da yapıldı. Sonra sonuç kısmına geldiğimizde son olarak sonuçlara baktığımızda e, dört farklı kombinasyon görüyoruz. Biz burada işte e, önce fuzzify ve sonrasında defuzzification'ı e, kombinleyerek e, hangi sonuçları elde ettiğimizi karşılaştırdık. Yine Matplotlib'de de bir grafik çizdirdik e, metrikleri karşılaştırmak amacıyla. <coughs> E, her biri için M A E ve R M S E hata metriklerini hesapladık ve en yüksek, e, daha doğrusu en başarılı skor olarak e, Triangular Cost ve Triangular V E M diyebiliriz. Çünkü e, daha düşük bir M A E değeri hesapladık. Aslında bu projede e, daha başarılı bir e, sonuç da e, söylenemez. Çünkü e, Triangular Cost'ta e, M A E değerimiz düşükken e, diğer tarafa baktığımızda Gauss'ta e, R M S E değerimiz daha düşük. Yani baktığımızda aslında ikisi de eşit gibi gözüküyor diyebiliriz. Son olarak da uygulama alanlarından bahsedeceğim. Yani biz bu projeyi nerede kullanabiliriz? E biz bu projeyi akıllı şehirlerde kullanabiliriz. Endüstriyel otomasyonda, tarım ve çevre izlemede, acil durum ve afet yönetiminde, yine askeri ve güvenlik uygulamalarında kullanabiliriz. Çünkü düşük A L E değeri bu sistemlerin başarısı için kritik bir öneme sahip. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.